Legal Corner Hukuk Bürosu'nun katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden başlıyor.
Bütün gece gündüz yaptığın işler Mustafa'nın rızasına uygun olmalıdır. Çünkü Mustafa'nın rızası demek Hakk'ın rızasıdır. Bu alem Mustafa için yaratıldı da Mustafa da alem için yaratıldı.
Dinle Neyden hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede. Şerha şerha eylesin sinem firak, eyleyeyim ta şerhi derdi iştiyak. Efendim Dinle Neyden'e hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Bu defa bir değişiklik olsun istedik. Değişikliğin tek sebebi var. Fakir, hani isminizin kimin isminin hizasına yazıldığı önemlidir. Kimin yanında durduğunuz mühimdir ya. Dinle Neyden'in sahibinin yanında durmak, yanında görünmek benim için kıymetli. O böyle bir tarihlere not düşsün, bir vesika haline alsın diye bugün maalesef bendenize de katlanmak durumunda kalacağınız bir Dinle Neyden programı yapacağız. Ev sahibine dönelim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Safa getirdiniz efendim.
Safa'ya geldik eyvallah.
Eyvallah. Şimdi bir soru sormam lazım aslında da sunucuların sorması gereken. Onu sormayacağım çünkü asıl soracağım soruya mani bir şey yapmış olurum o zaman.
Peki.
Afiyette misiniz diye soracağım. Nasılsınız demeyeceğim.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi ala külli hal. Ne kadar başımıza ne sıkıntı gelirse gelsin, biraz Kısas-ı Enbiya okuyan, biraz Hazreti Fuzuli'nin Hadikatü Süedası'nı okuyan, şükrünün ne kadar çok artması lazım geldiğini inşallah idrak eder. Hiçbir peygamberin çektiği belayı çekmiyoruz. Peygamber. Daha ötesi yok. Hacı Bayram Veli Efendimiz buyuruyorlar ki, bir velinin başının uzanacağı en yüce nokta bir nebinin ayak ucudur. Çünkü nebi, peygamber vahye mazhar. Bundan daha yükseklik yok. Ama Hz. Adem'den itibaren Cevdet Paşa'nın Kısas-ı Enbiyası, yani en daha kolay takip edilebilir bir kitap veya Hadikatü Süeda. Yani sadece değil kendi çoluk çocuğu, evladı Resul'ün çektikleri dünyada. Bunların hiçbiri bizim başımıza yok. Onun için bu kadar şikayet, nankörlük olur.
Madem ki programın adı Dinle Neyden, biz de Mesnevi Şerif'ten örnek verirsek, birinci ciltte daha nankörlükten, nankörün zararının sadece kendisine dokunmayacağı, etrafına da sirayet edeceği hakkında Hz. Musa kavminin hazır kudret helvası ve bıldırcın kebabı yerken işte bakla isteriz, soğan isteriz, sarımsak isteriz. Efendim, o münasebetsizlikte isteyenler azınlıkta. Diğer çoğunluk razı mevcut hale. Ama o az miktarda olan nankörler yüzünden hepsi birden aynı cezaya çarptırılıyorlar. Bu ceza ne? Ben size emeksiz rızık veriyordum. Şimdi rızkınızı emeğe bağladım. Ne haliniz varsa görün. İşte nankörlük bugün çok. Şükürsüzlük çok. Hiç kimse peygamberin çektiğini çekmedi. Biz Efendimiz Aleyhisselam'dan bakarsak iki tane zevce, üç bebek erkek evlat, üç yetişkin kız evlat. Bunları defnetti. Amcasının ciğerini yediler gözünün önünde. Bunların hangisinin biz maruz kaldık ki şikayetçi olalım? Fukaralık, açlık derecesinde fukaralık. Hangimiz açlığımızı gidermek için karnımıza taş bağladık? Resulullah bağladı Hendek Savaşı'nda. Hendek Muharebesi'nde muhasara altındayız Medine'de. Yiyecek içecek, çoluk çocuk, hasta, kadın, bebek onlara verin hep. Ya Resulallah siz de yiyin, ben idare ediyorum. Bana lazım değil. Ebu Bekir Efendimiz bir baktı ki karnında taş var. Bastırmış taşı. O kadar aç mı kaldık? Niye şükretmeyelim? Elhamdülillahi ala külli hal.
Eyvallah.
Onun için afiyet üzereyiz elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Dişimiz ağrıyor, başımız ağrıyor filan. Ne olacak? Bunlar bilinmeyen, başımıza gelen sürprizler değil ki. Zuhuratı sürpriz kabul edebilirsin. Ama bunların başımıza gelmesi zaten kaide. Ben sizi malınızla, mülkünüzle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, yani kendinizin sahip olduğunu zannettiğiniz şeyleri yok etmek veya azaltmak suretiyle imtihan ederim. Şimdi sağlık bir varlıktır. Dişin ağrıyor. Tamam işte dişin ağrıyacak. Ama hemen peşinden geliyor ki kul olarak tedbirini alacaksın. Diş hekimine görüneceksin. Fırçalayacaksın.
Temiz tutacaksın. Neyse o tedbirler, ilmin tedbirleri, onu alacaksın. Ama ağrıyacak. Yani seni sağlığından ayıracak. Ben onlara söyleyeceğim. Ben ağzım durmaz. Utanmaz spekülatörler. Döviz düşünce ağlıyor. 18 liraya almıştım, 13 liraya düştü. Beter ol. Çünkü sen daha yükselsin diye aldın. Daha beter ol. Yani bu ağlamak, bu nankörlük hakikaten fakirin tahammül etmediğim bir şey. Bir kere de teşekkür edin ya, bir kere ya. Onun için elhamdülillahi ala külli hal.
Eyvallah. Efendim hani bir latife sebebi de olsun diye arz edeyim.
Estağfurullah.
Malum haliniz derler ki baba erenlere Allah-u Teala sevdiklerine çok sıkıntı verir deyince elini açıp ondan sonra dua edermiş. Ya Rabbi ben seni çok seveyim de sen beni pek sevme. <laughs> De dermiş. Peygamberler, yakınları, izleri sıra gidenler, ala silsiletihim. Ne kadar bela aslında o kadar yakınlık ya da ne kadar yakınlık o kadar bela ve musibet. Böyle denilebilir mi?
Bunun formüle edilmiş sözü var. Kurbus sultan, ateşi suzan. Sultana yakınlık yakıcı ateştir. En yakıcısı da sultana yakın olduğundan dolayı kendini bir halt zannetmendir. En yakıcısı budur. Yani buna etraf denen kurum işte bu. Yalakalar denen kurum işte bu. Ve bunlar etrafında olduklarını yanıltırlar. Onun için malum zevat, meşhur zevat, etraf, maiyet erkanı iyi bir şey değildir. Maiyet lazımdır. Maiyetle mahiyeti de kimse birbirine artık karıştırmasın yani. Mahiyetiyle beraber gitti diyor. Ya maiyet o, mahiyet değil. Yani paşanın yaveri olur filan. O maiyet işte. Ne bileyim bir genel müdürün, bakanın şunun özel kalemi olur. Şusu olur mu? Bunlar tamam. Bir de yakınlaşıp istifade etmek isteyenler. Bu istifade illa parayla olmaz ha. Ben filancıya yakınım. Ben filancıya yakınım deyince oradan bir üçüncü şahıs filancıya yakın olduğu için ben ona bir kıyak yapayım, o da bana büyük vasıtasıyla kıyak yapar diye etrafın da yalakaları vardır. Bunların hepsinin bir tek sebebi var. Benlik terbiyesi, nefis terbiyesi göremeyişimiz. Onun için Allah muhafaza etsin diye hep dua ederiz en azından.
Mahiyet arttıkça mahiyet azalıyor. <laughs>
Öyledir, öyledir.
Peki efendim o yakınlıkta da şöyle bir şey soracağım. Şimdi padişaha vezir de yakındır, ibriktar da yakındır.
Tabii. Onu da Mesnevi Şerif'ten bak misal vereyim. Hizmetliler vardır. İşte su getirir, şerbet getirir, efendim ortalığı bir süpürür, bir şey düşer, bir şey filan. Bunlar o büyük mecliste, Hünkâr meclisinde vezirler, kumandanlar, bilmem neler, konuşulanları duyarlar, anlarlar. Yani konuşulanı anlarlar, mahiyetini anlamazlar. İşte ben padişah sofrasında hizmet görüyorum diye kendini vezirle bir tutmamak lazım. Onlar da vardı. Onun için bazı devlet usulünde özel konuşmalarda dilsizler, sağırlar bulundurulur. Onun kendini dilsiz sağır gösterip casusluk yapanlar da tarihte var olmuştur. Şimdi kolay. Radyoyu açıyorsun, TV açıyorsun. Onun sesi daha çok gidiyor. Burada fıs fıs konuşuyorsun. Eskiden o selsebiller var ya, su şıkırtısı. Yani yukarıdan bir su kaynağından bir yere akıyor. Bir takım kaplara doluyor. O kaplar boşalırken tekrar başka kaplara filan. Yani 8-10 tane ayrı frekansta su şıkırtısı. O zaman rahat konuşuyorsun. Dışarıdan kimse duymaz onu. Onun için bazı odaların veya salonların içinde de selsebil bulunur. Sadece dışarıda bahçede olmaz yani selsebil. Onun sebebi o.
Bir de şu var efendim, hiç selsebil falan yok. Kalabalık. Herkes dili de yerinde, kulağı da yerinde. Ama bir gönül sahibi murad ettiği kişiye bir şey söylüyor, onu ondan başka hiç kimse anlamıyor.
Amenna tabii.
Bu nasıl olur?
Tabii. Şimdi yine Hazreti Pir buyuruyorlar. Aynı lisanı konuşanlar değil, aynı güzelliği paylaşanlar daha kolay anlaşırlar. Anlaşmak için lisana ihtiyaç duymazlar. Gönül diliyle konuşanlar. Ama bunun bazılarının dile gelmesi lazım gelir. O dile geldiğinde de sadece muhatap anlar. İşte bir takım az bilenler diyelim hadi. Ben tutuyorum kendimi. Hu, Arapçada üçüncü şahıs zamiridir. Bu hucular ne oluyor diyorlar ya. La ilahe illahu ne oluyor o zaman? Huvallahüllezî illa. O ne oluyor? Da. Evet. Üçüncü şahıs zamiri olarak kullanılıyor. Şimdi Biz seninle konuşurken bugünkü trafik sıkışıklığı, işte fakiri getiren, araba kullanan arkadaş. Öyle konu konuşurken afaki olarak ya oncazım da o kadar yoruldu ki bir sağa çevir, bir sola çevir, bir fren yap, bir gaz yap, bir pır pır pır. Onca o veya oncazım da değil, o. Kim anladı buradaki o'yu, onun ne olduğunu? Çünkü o arabayı kullananı sen biliyorsun. İşte hu, onu bilenler arasında konuşulan Allah lafzıdır.
Ben hem onca ağzımla kastınızı anladım, hem onun yorulmadığını da anladım. Sizi getiriyor.
Yani o nedir? Aşinalar arasında bir tanıdıktan bahsedilirken o denir. Allah'ı tanıyanlar ona hu derler. Tanımayanlar üçüncü şahıs zamiri zannederler. Buradan oraya geçti laf. Yani o kalabalıkta anlaşmak bir şey söylemeden gözle de anlaşılır. Çünkü göz, yine Hazreti Pir'in sözü. Göz ruhun penceresidir. Yalan söylemez. O göz göze bakışmak, nazara uğramak, hatta göz göze olmasa bile nazar etmek ki onun özel adı malum safa nazardır. Hoşlukla bakmak, onun hoşluğunu gönlünden istemek filan. Göz göze gelmese, kendisine bakıldığını görmese de hisseder. O da özel bir konuşma ve anlaşma tarzıdır. Birbirini sevenler arasında olur. Herkes birbirini sever mi? Şimdi bak, sevgi iradi bir şey değildir. Onun için sevgi, severim, sevmem, bunu sevmem lazım, bunu sevmemem lazım diye akılla, iradeyle olacak iş değil. Ama saygı nedir? Bir davranış biçimi ismidir, değil mi? Herkese seviyormuş gibi davranacaksın. Bu riya değildir. Gönül almak için yaptığın şeylerin hiçbiri riya değildir. Menfaat temin etmek için kendinden başka gözükmek riyadır. Onun için dışı çok benzer. Ben olduğumdan başka türlü gözüküyorum. Tamam, doğru. Ama gönül kırmamak için yapıyorsan makbuldür. Menfaat temin etmek için yapıyorsan cezayı müstelzimdir. Çünkü biz yegane, yine Hazreti Pir söylüyor, bütün gece gündüz yaptığın işler Mustafa'nın rızasına uygun olmalıdır. Çünkü Mustafa'nın rızası demek Hakk'ın rızasıdır. Bu alem Mustafa için yaratıldı da Mustafa da alem için yaratıldı diyor. Öyleyse hoşnutluk kazanmak. Efendimiz ne buyuruyor? Tebessüm sadakadır. Asabisin, belki o adama kızgınsın, hiç tebessüm edesin yok. Tebessümlü davranmak riya değildir. Gönül kazanmaktır. Gönlü de bana değil, ben kazanayım değil. Doğru, güzel, iyi, yüksek, derin. Çukur değil, derin. O kazansın. Ben değil. Zaten ben diye başlayan her cümle noksanlık ifade eder. Yine Hazreti Pir'in torunu, Afyonlu Sultan Divani diye anılan Divane Mehmet Çelebi Hazretleri öyle buyuruyor. Alemde hemen ben dediğindir sana noksan. Aslında böyle.
Burada şunu sormak isterim. Deminki bahisten hareketle. Bir Allah dostu, bir müridine nasihat etmiş de efendim malumunuz. Diyor ki evladım işte gönlünde Allah'tan başkası kalmasın. Efendim bu çok zordur, gücüm yetmez demiş. O zaman şunu şöyle yap. Efendim ona da gücüm yetmez. Bunu böyle yap. Ona da gücüm yetmez. En son nasihat olarak demiş ki hiç olmazsa gittiğin yerde benim sohbetimi yapma. Beni anlatırken kendini methedersin de farkında olmadan zarar görürsün. Deminki o yakınlık dediniz ya, ümeraya yakınlık, ürefaya yakınlıkta da dikkat noktaları var.
Çok dikkat etmesi lazım. Ve bugün en çok rastlanan ahvalden biri bu. Biz çocukken sokaklar bugünkünden çok daha emniyetliydi. Boş arsalar vardı, evler bahçeliydi. Ama sokak çok emniyetli olduğu için sokakta oynardık. Bazen kavga da ederdik. Çocuk ya bu, edecek tabii. Dayak da yediğimiz olurdu. Sonra höngürdeyerek eve giderken köşeyi dönüp bana yetişemez, beni bir daha dövemez mesafesini denk getirdik miydi? Ama benim babam senin babanı döver. Hiç babalarımız dövüşmedi. Şimdikinin ana babaları da dövüşüyor. Öğretmen okulda çocuğa bir şey söylüyor veya azarlıyor. Sen benim çocuğumu nasıl azarlarsın? Hoca lan o. Azarlar da, ceza da verir, mükafat da verir. Hocaya kafa tutan ana babadan o yavruya hayır gelmez. Korumak o değildir. O bir ayrı bahis. Şimdi burada nasıl benim babam senin babanı döver, çocukça bile kırdıysa benim mürşidim senin mürşidinden büyüktür derken ben senden büyüğüm demek istiyor. Aynı şey takım tutmakta. A takımı, ben A takımı taraftarıyım. Karşımdaki B takımı taraftarı. B takımı yenince söylediği söz en nazik olanı, sizi yendik.
Ya o ayağım bir tane topa değmedi. Benim ayağım topa değmedi. Benim neyimi yendin? Ama o bana bir yükseklik taslamak için. Tutulan takımı söylüyor. Benim tuttuğum takım senin tuttuğun takımı yendi. Hiç böyle dendiğini duymadım. 75 yaşıma geldim. Beş seni nasıl yendik? Daha ilerisi de var bunun. Terbiyesizliğe. Ki terbiyelisini az gördüm zaten. Genellikle terbiyesiz.
Güzel tarafı şu efendim, yenilince hiç yenildik demiyor.
Evet.
Yenildiler diyor.
Evet, takım yenildi o zaman. Tabii.
Takım yenildi.
Yenince biz yendik.
Eyvallah.
Tabii. İşte bu da karşındakine üstünlük taslamak için tuttuğun futbol takımını kullanmaktır. Müsabaka yani sabıklaşma. Geçme birbirini. Müsabaka kelimesinin sözlük anlamı bu. Efendimizin iyilikte müsabaka edin. Birbirinizi geçmeye çalışın var. Bir de ayrıca o zamanın tabii en önemli nakil vasıtası, kuvvet, güç vasıtası at, deve, diğer şey. At ve deve yarışı yaptırıyor. Bizzat seyrediyor. Birinci gelene efendim sahibine de bugünkü tabirle jokeyine de iltifatta bulunuyor. Sonra tekrar Hazirun'a dönüp nasihat buyuruyor. Nasıl yetiştirdiyse de atın cinsinden, bakımından, güzel, çünkü at güzel sözden anlar. Ya taş toprak bile anlar güzel sözden de.
Bir insan anlar.
Bir insan anlamıyor işte bazen öyle. Çünkü insan bir anne babadan dünyaya gelmek, insan olmak için yeterli değildir. Bunu bir anlayabilsek, hep şekilde kaldığımız için her insan şeklindeki mahluku insan zannediyoruz. İnsanlık irade ile, doğru davranış biçimleri ile elde edilecek yüksek bir vasıftır. Ona rağmen Nur-u Muhammedi ilk ol emriyle Cenab-ı Hakk'ın nurundan ayırdığı nura o ol emri özel olarak tecelli etmiş, zahir olmuştur. Kün Muhammed'a. Muhammed o. O Nur-u Muhammedi insan şeklinde tecessüm etti. İnsan oldu değil. Tecessüm etme cisimlenme demek. Çünkü nur cisim değildir, latiftir. Ama Hakk'ın Haşyeti, huzuru karşısında şekillendi. O şekil insan şeklinde oldu. Onun için insanın şekli mübarektir. İnsanın yüzü insanın sembolüdür. Veç, yüz değil o, cemal o, vecih. Zaten nereden belli? Pasaportunda yüzün var. Bedenin yok. Bedeninin resmi yok. Hüviyetinde, ehliyetinde, askerlik kağıdında, nikah cüzdanında, her şeyde yüzün var. İşte yüz insanın sembolü olduğu için yüz mübarektir. Sövülmez ve vurulmaz.
Özür dilerim.
Estağfurullah.
Mesnevi Şerif, malumu devletin çok hoşuma gider.
Estağfurullah.
Kimi yüzünü sevgiliye döner de kiminin yüzü sevgiliye dönmüştür diyor.
Evet.
Bir de yüzü sevgiliye dönenler var.
Evet. O iki türlü dönmek. Baktığında o yüzü değil, sevgilinin yüzünü o aynede görürsün. Çünkü mümin müminin aynasıdır. Derken Cenab-ı Hak el-mümin Celle Celaluhu değil mi? Ya bak Allah bize öyle iltifat buyuruyor ki bize adaşı yapıyor. Mümin. Biz Allah-u Zülcelal'le adaşız. Hala mı şikayet?
Eyvallah.
Hala mı nankörlük?
Maalesef sürenin sonuna geldik. Ben ilk sorumu soramadım.
Yine başa döndük, nankörlüğe geldik. <laughs>
Aslında diyecektim ki efendim ben de o afiyette misinizden sonra bir sual soracaktım. Onu bir dahaki program sorayım.
E peki, madem.
Ama şu programdan bendenizin anladığı şudur. En azından son bahisten. Bazen mesela diyelim bir araya gelmişiz. Zat haliniz bir sohbet etmişsiniz. Sonra sizi sevdiğini düşündüğüm birisi ihtiyaç olmuş o sohbeti duyması gerektiğini düşünüyorum. Ve mesela ona dönüp direkt o sohbeti de aktarabilirim. Hocam bir gün şöyle demişti diye. Yahut sohbete şöyle de başlayabilirim. Geçen hocam teşrif etti.
Estağfurullah.
Serdar'cığım nasılsın dedi. Falan. Burada kendimi bir anlatıyorum. Ben de elhamdülillah dedikten sonra şöyle bir şey söyledi. Diyorsam sözü değil kendimi anlattım.
Evet.
Buraya gerek yok. Burası sende kalsın. Kendinden bile gizle hatta burayı. Dön ihtiyaç sahibine ihtiyaç kadar söyle. Söyleyeceğim.
Evet. İşte beni katmamak çok kendi kendimize yapabileceğimiz bir şey değil Serdar. Beni katmadan her şey, konuşmak, bakmak, yürümek, gezmek, tozmak, istirahat etmek, uyumak hepsi dahil. Beni katmadan yapmak kendi kendimize becereceğimiz bir iş değil. Bir yol göstericiye ihtiyacımız var. Bu ihtiyacın tespiti ve takriri, dışa vurumu hastalığı %50 tedavi eder. Kimseye ihtiyacım yok benim. Allah'la araya kimseyi sokmam. A benim gözüm nuru. Allah'la arayı kimseyi sokmazsan Allah'la aran açılır.
Eyvallah.
Nitekim öyle. Manzara öyle. Peygamberi bilmiyor, peygamberlik kurumunu bilmiyor. Ben Muhammed Mustafa Aleyhi Ekmel İddiayadan bahsetmiyorum. Peygamberlik kurumunu bilmiyor. Peygamberlerle Halik-i Zülcelal arasındaki Cebrail'i bilmiyor. Ama ben araya kimseyi sokmam. Olur.
<laughs> Eyvallah efendim. Anladım, hani onu katmak zor. Beni katmamak çok zor. Seni katmadan bu iş nasıl olur onu da bilmem. Bir dahaki program bu başlayamadığımız yerden devam edeceğiz efendim. Allah'a emanet. Eyvallah.
Legal Corner Hukuk Bürosu'nun katkılarıyla hazırlanan Dinle Neyden sona erdi.